Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. O beklenen an geldi. Dün tetraları aldığım tankta evet sabah kalktım ki yumurta bırakmışlar. Yani 2-2,5 ayın sonunda gerçekten güzel bir şey oldu. Çünkü 2,5 aydır balıklar komple kesmişti, hatta mevsimsel bir şey diye düşündüm. Şimdi bugün size şeyi göstereceğim. Bu tetra yumurtalarının hani bir ara ilk videomda bahsetmiştim hangi yumurtaların sağlam hangilerinin bozuk olduğu. Ben almış ayırmıştım. Ayırdığım tankın dibinde birkaç böyle vardı. Aldım size de göstermek için onları göstereceğim. Burada. Şöyle yaptığımda zaten hafif altında ışık vurdu mu görürsünüz. Önde 3 tane böyle şeffaf var. Altında da böyle beyaz bir yumurtalar var. Mantarlaşmış gibi. Yani bu beyaz mantarlaşmışları görürseniz ben elemiyorum, uğraşıyorum. Bunların hepsini nerede bizim o yardımcımız? Bir yumurta toplayıcım var. Onunla tutup hepsini seçiyorum tek tek. Şu an bulamadım, gösteremedim. O beyaz mantarlaşmış yumurtaları içinden alırsa eğer suyu mantarlaştırma oranı daha az olur. Şu an bunun içine koymuşum bu şekilde, akvaryumda ısı olarak oradan etkilensin. Çıktığı zaman da şu alttaki tankı artık abileri bunlar büyüdüler. Bunları artık yukarı akvaryuma alacağım üste. Tetra yavrularımı da inşallah buraya alacağım. Size ilk şeyimi göstereyim. Tetra yavrumu. Bakın aynı. Şu arkada gördüğünüz sarı benim büyümüş olan kendi yavru alıp büyüttüğüm tetra. Bir de nerede o? Beyaz, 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 beyaz yana. Heh, bir de şuradaki şu küçük yeni, o da beyaz. Bir de o. İki tane zaten yavrum vardı. Bir videomda belirtmiştim onu. Sarı beyaz olarak. Sadece o iki tanesi sağ kalmıştı. Bu seferki hedefim yavruların hepsini kurtarmak. Şimdi size o yüzden küçük bir aşamadan bahsedeceğim. Yumurtaları aldıktan sonra anaç balıkların hepsini akvaryumumuza geri bıraktınız. Tankın dibinden güzel yumurtaların hepsini çekin ayrı bir kaba. Zaten kalktınız yumurtlamış, her şey tamam, iyi, hoş. Yumurtaların hepsini bir ayrı bir kaba çekin. Suyunu komple boşaltın. İster kaba yapın, ister küçük bir benim gibi şöyle bir akvaryumun içine tank ne yaparsanız işte. Ben kaba aldım, ondan sonra akvaryum alacağım. Metilin mavisini dökün. Yeniden temiz bir su ekleyin üstüne, hemen yumurtaları bırakın. Yarın sabah çıkmış olacak. Asıl mesele buradan başlıyor. Yarın sabah yavrular çıktığı zaman sakın yavruları o metilin mavisinin içinde bırakmayın. Yani en fazla en geç yarın akşama kadar zaten çıkmış olur çoğusu. Tekrar hemen akvaryum mu hazırlarsınız? Küçük bir yeni bir tank mı ne ayarlarsanız hemen yavruları içinden direkt çıkarın.
Hava hortumuyla mı olur, nasıl olursa yakalayabildiğinizi tertemiz sıfır suya geçirin. Ya da suyu şöyle bir süngerin üstüne süzüp sonra süngeri tankın içine atın, yavrular süngerden dağılıp gitsin. Yani fikrinizi kendiniz üretebilirsiniz. Eğer temiz bir suyu alırsanız Danio zebralarda ben en son onu yaptım tetralar vermeyince. Hemen onlar da aynı yumurtadan çıktılar şu Danio zebralar. Hemen direkt hemen Metnin mavisinin içinden aldım, attım şu tankın içine. Bunun içinde büyüdüler. Sonra buraya aldım onları. Temiz bir suyu aldınız, çıkmışsa geriye kalan size sadece günde 2 öğün, 3 öğün bir yem vermek. İlk zaten çıktıktan sonra bir gün boyunca yem vermeyin. İkinci günün de yani sonunda verseniz olur. Bu seferki hedefimiz bütün yumurtaların hepsini sağ salim çıkarıp yavrularımızı büyütmek. Başka diyeceğim bir şey kaldı mı size? Yok. Dibini de böyle büyük bir tank içine alacağım ben akvaryuma. Eğer böyle bir şey alırsa daha güzel olur. Çünkü onlara atacağız yem zaten pipo filtrede koyarsanız şöyle küçük bir şey, onu ben kendim yapmıştım. Çok fazla su bulanmıyor da zaten vereceğiniz toz yemden dolayı. Çok fazla dip çekime falan da girip hayvanları hiçbir zaman rahatsız da etmeyin. Böyle azar azar atın, günde 3 öğün atın, ölmezler, yaşarlar zaten. Zaten kendilerini toparladılar mı o zaman yemini arttırır, 3-4 öğün falan tam o şekilde de verirsiniz. Fazla fazla da verirsiniz. Çünkü zaten kendini kurtarmış, dip çekimde yapabilirsiniz çünkü yavruları görüyorsunuz. Rahatsız etmeden sürece de zaten yavruları kurtarırsınız, ölmez de. Umarım bu seferki videomuz başarılı olur. Yani çünkü ben çok tecrübe ettim bunu yapa yapa. En sonunda tecrübeyi kazandık ama maalesef bizim bu şerefsizler yumurta vermeyi kestiler. Hele şuna bak, şunun karnı dolu mesela şu yeşilin. Ama hiçbir zaman yumurta dökmez o. He, karnında boş boş gezdirir yani. Ama bu sefer aldık. Yine bir şeffaf bir balığım vardı, beyaz tetra dişi, o verdi. Bu sefer olacağına inanıyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Sorularınız olursa sorun, iletirim, tekrar geri dönerim.